Kuş dili dili var.
Merhabalar. Bugün Pelitli Mahallesi'ni Gebze Belediyesi Meclis üyelerimiz İbrahim Bey ve Zahide Hanım ziyarete geldiler. Bölgedeki sorunları yerinde inceleme adına, meclise taşıma adına, sorunlara çözüm bulma adına duyarlılıklarından dolayı ben Pelitli Mahallesi halkı adına kendilerine teşekkür ediyorum. Belediyenin daha önce Pelitli halkına, Pelitli'de yaşayan insanlara vermiş olduğu söz ve vaatler vardı. Proje sözleri vardı. Bunların bir tanesi köy konağıydı. Bir tanesi modern, işte bayanların içinde spor yapabileceği, çocukların oyun oynayabileceği çok güzel bir büyük park sözü almıştım Büyükşehir Belediye Başkanımızdan. Yine Gebze Belediye Başkanımız Zinnur Bey'den de modern köy konağı sözü almıştık. Bugün ben bunları meclis üyelerime anlattım. Gebze Belediyesi meclisinde de Pelitli halkının sesi, kulağı olmalarını istiyorum. Benim meclis üyelerime söyleyeceğim bunlar. Kendilerine duyarlılıklarından dolayı da teşekkür ediyorum. Saygı ve selamlarımı iletiyorum.
Muhtarım, biz de size çok teşekkür ediyoruz. Bir yerel yönetici olarak bölgenizin sorunlarına ve o sorunların çözülmesine dair verdiğiniz çabalardan dolayı. Biz de evet Pelitli Köyü'nde birçok sorun olduğunu öğrendik. Muhtarımızdan ve burada yaşayan insanlarımızdan ve bugün yerinde inceleme yapmaya geldik. Tabii köyün merkezine geldiğiniz andan itibaren o sorunları tek tek görmeye başlıyorsunuz. İşte en büyük sorun burada yaşayan kadınlarımızın, gençlerimizin merkez olarak burada yaşamsal alanlarını, günlük aktivitelerini, sosyal aktivitelerini gerçekleştirebileceği bir alan olmaması ve bu anlamda <clears throat> kendilerine bunların yapılması konusunda söz verilmiş olmasına rağmen bunların yapılmaması. Muhtarımızın işte mevcut muhtarlık binasının yolda kaldığı gerekçesiyle yıkılmak istenip daha sonra muhtarlık binasının taşınması istenen yerin görsel olarak da yaşamsal olarak da uygun olmaması. Merkezden çıkıp daha dışarıya doğru gittiğinizde mahalle kurulmuş, bir şekilde kurulmuş, sokak kurulmuş ama işte oranın altyapısı yok, doğalgazı yok, Buna bir çözüm getirilmemiş. O başka bir sıkıntı. Biraz daha ileriye gidiyorsunuz. Zaten konutlar sanayi iç içe, orman iç içe. Bir taraftan orman katledilmiş, bir taraftan çöp dökülmüş, bir taraftan harfiyat toprağı inşaat alanından çıkarılıp hemen ormanın içine yol yapmış. <laughs> Yaptığınız yolu neye göre yaptınız? Ruhsatınız var mı? Harfiyat döktüğünüz yerin harfiyatı buraya dökmek adına bir ruhsat aldınız mı? Harfiyat dökülmüş, düzleştirilmiş, ormana müdahale edilmiş ama ruhsat Yazı İşleri Müdürlüğü'nde bekliyormuş. Bakacağız Gebze Belediyesi Yazı İşleri Müdürlüğü'nde nasıl bir ruhsat bekliyor. Öbür taraftan bakıyorsunuz aynı firma işte orman alanına şantiyesini kurmuş, konteynerlerini kurmuş. İznin var mı? Burayı, bu işgali yapabilmek adına sana kim bu yetkiyi verdi? Soran var mı? Sorgulayan var mı? Yok. Sonra gidiyorsunuz bir fabrika kaçak bir şekilde zaten kurulmuş, yıkım kararı var. Hemen kenarından bir dere akıyor. İçerisinde kimyasal atıktan tutun, işte evlerin ve fabrikaların diğer atıklarını içerecek şekilde, foseptiğini içerecek şekilde bir dereden akan, daha sonra Dil Deresi'ne bağlanan ve oradan da denize boşalan bir kimyasal, bir doğaya zararlı dere var. Yani bakıyorsunuz eski muhtarlık döneminde özellikle bu derenin ıslahı anlamında bir çalışma yapılmış. Ancak bölge büyükşehir sınırları içerisine dahil edildikten sonra Büyükşehir Belediyesi muhtarlığın yaptığını yapamamış. Kaç yıldır öyle duruyor başka şey, muhtarım orası?
10 yıldır öyle bekliyor.
Öyle bekliyor. Yani zaten orada gerekli fotoğraflamayı da yaptık. Yani daha ileriye gidiyorsunuz ormanın içerisindeki özellikle Gebze Belediye Başkanımız Gebze'de çöp konusunda, temiz çevre konusunda marka olduğunu iddia eden belediye başkanımız Pelitli Köyü'nün ormanına gelsin. Biz kendisine zaten göstereceğiz. Oradaki atıkları görsün. Yani çevre bu şekilde korunmaz. Bu şekilde de ben çevreci belediye başkanıyım denemez. En ücra köşesine kadar kent sizin sorumluluğunuzdadır. Merkezde görülmeyen kaçak inşaat, merkezde görünmeyen bir tane kaçak inşaat var ama bir zahmet gelip Pelitli Köyü'ne gezdikleri takdirde, ki ben varlıklarından haberdar olduklarına eminim, hem merkezin hem buranın, burada bir sürü fabrika yıllardır kaçak bir şekilde çalışıyor ve dur diyen yok. Bunlar tek başlarına oraya, o bölgeye zarar vermiyorlar. Oradan başlıyorlar, denize kadar zarar veriyorlar. Daha çok yakın yaşadığımız bir müsilaj sorunu var. Bu sorunun kaynağı işte buralardan başlıyor.
Pelitli'nin bir diğer sorunu da tabii bu daha önce yapılan planlara dayanıyor ama şu anda da mera alanlarının satışı gerçekleştiriliyor. Balçık'ta olduğu gibi Pelitli'de de 100 bin üzeri, 100 bin,
Yok, 100-120 dönüm.
120 dönüm, evet pardon. 120 dönüme yakın arazi mera alanından önce hazine adına çıkarılmış, daha sonra da planlaması yapılarak şu anda bu yerler TOKİ aracılığıyla sanayicilere satılmakta. Hatta <laughs> enteresan bir durum, bazı yerlerde de o mera arazilerinin ya da TOKİ tarafından satılan alanların üzerine sanayi yapılmış. Sanayici gelmiş oraya fabrikasını ruhsatsız olarak kurmuş ve planlar onlar için yapılıp onların kurduğu o kaçak inşaatlar bir şekilde mevzuata uygun hale getirilmeye çalışıyor. Yani ciddi bir şekilde Gebze'nin köylerinde sessiz bir şekilde adına devrim mi deriz yoksa parantez içinde başka bir şey mi deriz bilemiyorum ama gerçekten ciddi bir yağma yapılıyor. Bu da yetmiyor. Gebze'nin köyleri dahil ve özellikle Pelitli bölgesinde birçok sanayi kuruluşu ki bugün bir tanesini resimledik de ruhsatsız bir şekilde harfiyat alıyor, fabrikasını yapıyor ve kimse ne yapıyorsun demiyor. Burada Pelitli'de birçok sanayi kuruluşunun altyapısı yok. Bu sanayi kuruluşlarının atıkları, kimyasal ve diğer atıkları derelere veriliyor ve oradan da Dil Deresi aracılığıyla denize dökülüyor. Burada Tavşantepe denen bir mevki var. Orada 4444 ve 4445 sokak 100 aileden fazla insan yaşıyor. Kanalizasyonu yok, altyapısı yok, doğalgazı yok ve bu insanlar Pelitli'de yaşamaya çalışıyor. Bunlar aktaracağımız, ileteceğimiz sorunlardan bir kısmı. Elimizden geleni bunların çözümü için yapacağız. Bu anlamda da biz bugün geldik, Pelitli Köyü'nü gezdik, sorunları yerinde tespit